Perşembe Star'da birlikteyiz.
Ekranların kahkaha bombası Yasemince daha önce hiç görmediğiniz yepyeni bölümleriyle bu perşembe ve her perşembe Star'da.
100 kişiye sorduk kakılmış da para var mı diye. Aldığımız en popüler cevap 40 milyon lirası var oldu.
Bu eskidenmiş.
Ne eskidenmiş?
Eskiden miymiş?
Nasıl eskidenmiş?
Ha, hatırladım. <laughs> Şu hamilelik meselesi. Eskiden taşı sıksam hamile kalırdı. <laughs>
Necati sorma hayatım. Kaza yaptım. Necati!
Bu kadın deli, bu kadın çatlak, bu kadın felfecir, bu kadın kakılmış, bu kadın hamaset, bu kadın rahvan, bu kadın manyak.
E manyak diyorum ben sana, sen inanmıyorsun bana be!
Bu kadın Yasemince. Bu perşembe ve her perşembe Yasemince izleyeceksiniz. Ertesi gün anlatacak çok şey olacak.
Hoş geldin Yasemince.